Free'ci Zed'i Olaf mı yazdı? Al sana Free'ci Zed. Ya böyle free'ler böyle işte alınıyor. Full can, yeni doğarsın, seni geri yollarız base'ine. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüksek elo mid'de Zed oynayacağız. Zümrüt ellerindeyim. Ee, Zümrüt ikide takılı kaldık. Birkaç gündür oynayamıyorum. Daha doğrusu birkaç gün dediğim dün giremedim sanırım. Hastayım birazcık. Dedim bari iyi oynayabildiğim bir karakteri alayım. Böyle fazla kafa yormadan win çıkarmaya çalışayım diye böyle bir şey düşündüm. Bakalım ne kadar tutacak. Ee, Yasuo sanırım yazı yazıyordu. Önde başladık. Güzeldir, iyidir, hoştur. Severiz böyle action'ları, aksiyonları. üç levelden önce zaten biliyorsunuz benim şeyimdir. Atak yapmıyorum fazla. Gitti minyon, gitti minyon. Şöyle bir tutturmaya çalış. İyi vuruyor. Ama zaten biz combo karakteri olduğumuz için fazla etkisini görmeyecektik. Şunları alayım. Şöyle de çıkayım. Mis gibi de gankımızı aldık. Lee Sin'le çıktık oradan. Sağ salim. Ya dev top arabamdan ne istedin ya? Lee Sin ölecek orada. Aa. Mis. Çok güzel oyaladı. Çok güzel bir sıfır skor <laughs> verdi adamlara. Sevdim Lee Sin'i. İyi gidiyoruz şu ana kadar. Videoda birazcık donuk olabilirim. Ee, şu an kulaklarım çınlıyor hatta konuştukça. Birazcık maruz görün. Bugünlük böyle idare edin. Umarım bir sonraki videoyu atana kadar düzelirim. Daha iyi videolar sunarım size. Şimdilik böyleyim ama yapacak bir şey yok. Al sana hasar. Gölgeme döneceğimi düşündü sanırım. Ama bizde öyle bir saftiriklik yok maalesef. Rushlamayacağım. Nereye geliyorsun? Şöyle. Ya ama bu birazcık şeydi hani hakkıma girildi gibi hissettim. İdare edeceğiz artık. Tamam, o da onu düşürdü. Güzel. Şu ana kadar benim iki asistimin olması dışında her şey yolunda. İki kilim olabilir idi. Ama Lee Sin kardeşimiz güzel çalıyor. Ne yapalım? Gerçi emeğini de göz ardı edemeyeceğim ama.
Ve klasik Zed kill'imizi aldık. altı levelde önümüzde duramıyorlar maalesef. Bunu alalım. İkinci tam bir bakayım takımın şeyine. Tanklar var. Otomatik olarak şuna geçiş yapacağım. Jungle gankına karşılık. Çünkü biliyorsunuz Olaf'lar oyun sonunda da oyun başında da aşırı etkili olabilen karakterler. Birazcık zırh deşme alayım ve yolumuza devam edelim. Şuradan minyon sürüsü çıkaralım. Tamam da ben item çıktım. Sen hani ne aklı hizmet. Neyse. Yasuo'ları sorgulamamak lazım. sekiz yüz K <laughs> karşımızdaki. Oyun sonu tekler mekler, şimdi dalga geçmeye gerek yok. Şuraya totem atayım da. Ne olur ne olmaz. Zıplatmasın bizi yeter. Zıpladığım, zıplamadığımız sürece Yasuo'dan korkmaya gerek yoktur. Ama ola ki zıplatır mıplatır bizi, o zaman sıkıntı işte. Yasuo yardıma gitmedi. Olaf tek kesiyor olabilir. Totemlemekte fayda var yine de. Aynen, yeni giriyor. Ya şu kalkanını bir kırabilsem ha. Mesela şu an kalkanı kırık olduğu için daha rahat bir oyun tarzı benimseyebilirim. Gidecek misin? Takıma baksana. Hemen takımı suçlayın zaten. Sizde hiç suç yok. Nereye gidiyorsunuz? Dönemedim bu arada. Ulti atacak mı? Atmadı. Benim birini yakalamam gerekiyor. Gidersen kombolardım. A D C'ye mi baksak? Sanki A D C bir tık mantıklı gibi. Tamam. Bunlar ejdere geliyor. Sen de hızlı ol. Alabildi mi? Alamadı. Nasip değilmiş diyelim. Av, bu komboyu boşa götürdü. Ulti dodge'unu başlatırsınız şimdi beni. Şöyle bir kaçmam var. Eyvah eyvah. Zorlar mı bu beni? Tutuştur atarsa sıkıntı ya. Hiç mi zorlamasak acaba? Lee Sin bir toplanır mısın? Tamam.
En azından asist alalım. Evet, bir sıfır üç. Şu ana kadar fazla bir şey göremediğinizi farkındayım ama yapacağım bir şey yok. Ne yapayım? Aa, şurada ikinci itemi çıkıyorum. Daha doğru düzgün T F çıkaramadık. Oy oy oy. En azından takımda bir şeyler var. Takıma da yardım ediyoruz. Zaten Zed oyuncusu olmak her zaman kendini beslemek değil. Takıma da destek olabildiğin sürece sıkıntı yoktur. Ölmedik. E, öldürmedik ama olsun. Takıma destek oluyoruz şurada. Bizim toplamaya başlamamız lazım A D C'yi cart curtu. Şimdi benim buradan bir çıkıyorum. Olaf'a gideceğim. Nasus Olaf V S'si döndü orada. Tamam. Nasus Olaf V S'sinden sağ çıktığımıza göre ki Nasus orada bayağı bir hasar çıkardı. Yasuo gelene kadar şunu çıkaralım. Ve bana burada bir destek atar mısınız? Adam buralarda bir yerdeydi ya. Hiç takım şey yok, takip yok. Nerede acaba bizim Yasuo? Aha bak rakip kayıp. <laughs> Alta gitmiş. Şöyle bir atayım. Burada mıymışsın sen? Tamam. Geldi Yasuo'muz. Kalkanını bir alalım onun. Kalkan ona fazlalık. E bunlar mide niye bu kadar toplanıyorlar ki? Şimdi geçip bana oradan bir combo denemesi yapar diye düşündüm. Denemedi bile. He. Tamam. Şurada bir yerde yakalarsak adamı güzel olur. Ya sen sinir hastası mı edeceğim beni? Ya yine mi ya? Nasıl başarıyorsun onu? Arkasına sıçra atan ben, vuran ben. Kili çıkaran yine bu. Sinir hasta. Neyse. Takım takım. Hep takım için bunlar. Base atsam iyi olacak gibi. Ya da atmayalım ya. Atarsak bunlar benim kulemi korumaz. E bu vurmuyor ki. Bu dokunuyor sadece. Güzel. A D C fazla kasılmamış. Sevdiğim olaylardır bunlar. Gidiyorum ben Nesin? Sen hep çalıyorsun. Sana güvenmiyorum. Bay bay. Hırkız seni. iki sıfır dört bir Zed oyunu izliyorsunuz. Genelde yirmi kilim olur ama lig zümrüt olduğundan kaynaklı şu an birazcık daha böyle sakin eller izliyorsunuz benden. E sonuç değişmeyecek. Yine kazanacağız da. Neredesin? Hop.
Yani o birazcık şeyin hatasıydı diyebilirim. Olaf'ın. Ultim olmasa alırdı da ultim varken ölmem işte. Kolay kolay. Kim F F verecek? Ha, karşıya diyor. <laughs> Bizim neyi darlıyorlar. Hı. Dur bakayım. Bizim lane'in kaç kili var ciddi ciddi? Oo, benden o kadar kill çalmasına rağmen bu kadar az mı? Neyse. Zorlamayacağım. Sıçra attı. Geri çekilin bir. altı saniyeye kadar ben bir şey yapamam. Yine mi bize yok? Tamam, tutuşturu aldık. <laughs> Yani hep bizden mi çalınacak? Biraz da biz çalalım değil mi? Tutuşturla kill aldım yani. Daha ne yapayım sizin için burada? Daha nasıl şeyler yapayım? Aa bak, karşıda da YouTuber var. Görüyor musunuz? YouTuber YouTuber'a karşı. Alın size başlık. <laughs> Lee Sin'imizi çektiler. Ne yapıyorsun la Lee Sin? Yani tank mak bize sökmez. Bunu baştan söyleyeyim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kaç kaç kaç. Hiç ölesim yok. Hiç ölesim yok ama zorlamayı da seviyorum. Ne kadar kaliteli bir insanım. Kaç. Ölmeden bitireceğiz bu oyunu inşallah. Şunu alalım da. Biri gelirse zorlarız. Gelmesine gerek yok. Biz gidelim. Ee, hop. Hasarımı yeterli bulmadım. Base atayım bir şu şeyleri, komboları alıp da ondan sonrasına bakarız. Ay canlara bak. Canlara bak, canlara bak. Dur. Toplayacağım orayı. Ee, sanırım istediğim gibi bir toplama yapamadık. O base'i birazcık daha erken kesseydim iyiydi ya. Ulti menzili yetmedi. Ayakkabının hızı da yetmedi. Zaten bir kill alacağımız zaman böyle oluyor. Orada ikide iki vardı en aşağı. Ulti de atamadık zaten. Hop hop. Şunu Zhonya'mızı alalım. Bunu da alalım. Son tam koruyucu melek çıkabilirim. Fazla bir A P'leri yok. O A P koruyucusuna ihtiyacım olduğunu sanmıyorum.
yirmi ikiye sekiz bir takım skorumuz var. Ejderler de eşitiz. Baronu alan öne geçer. Ben Kennen'a bir şey yapabilir miyim? Yok, fazla bir hasarım yok. Görüldük galiba. Oh. Olaf. üç kişiler orada. Draven'ı aradan çıkarırsam güzel olur. Ne yapıyorsunuz? Ama biliyor musunuz oradaki hızı şey kullanabiliriz yani. Aktif bir şekilde. Bir dakika. Birini tutturursam, kendime yakın bir yerde birini yakalayabilirsem güzel olacak. Şurası uygun gibi. Pusu için. Yo, adamlar şimdi altı açıldılar. Lan ne zaman bizim şansımız yaver gidecek? Tamam. Olaf'ı aradan bir alabilirsem hop. He, onun canı şey. Tamam. Tutturamadım onu. Tuttursaydım. Keşke tuttursaydım. Karşı takım delirdi artık. Herkes birbirine bir şey yazıyor. Frici Z diyor. Kaç saattir hangi killerimin çalındığını görseniz. Hop. Oha, ne biçim vuruyor. Frici Z'miş. Bak şimdi ne yapacağız biz? Yine Free'ye konacağız. Yo. Yasuo Mert. Bekleyeceğim burada. Frici Zed'i Olaf mı yazdı? Al sana Frici Z. Ya böyle free'ler böyle işte alınıyor. Full can, yeni doğarsın, seni geri yollarız base'ine. Hadi şimdi de Frici Z'de bakalım. <laughs> altı yedi kilimiz oldu. Sıfır ölüm. Devam ediyoruz. Adamların on kilo oldu artık. Gram da zorlanmadım diyor. Bizde de altı var. Bakın yeni simgelerim var benim. Bunları yeni aldım. Tatlış duruyorlar. Ee, şimdi şurada bir şunu at. Attıramadım ya. Neyse alsınlar onu. Ben kuleye birazcık vurayım. Bayrağım da çok havalıdır ha. Hava, su, neyse artık bu hava galiba. Kuleye girdi. Heh. Biz niye böyle bir fantezi yapıyoruz ki?
Hı. Takım bayağı ağır eziyor herhalde. Bana çünkü adamlar gelene kadar oyun bitecek gibi. Evet. yedi sıfır dokuzluk bir skorla bugünkü videomuzu da bitirmiş bulunduk. Hiç ölmedim diye de başlığa yazabilirim artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay. Biliyorum bay bay dediydim ama sonra buraları görmeyince şey diyorlar. Nedir o? Klasik el atıyor olabilirsin gibisinden konuşuyorlar. Aha bu da attığım elin şeyi. Devam et diyelim hatta. Aha takımım. Bakın bu da takım, çok önemli. M V P eş olmuş. Bakalım neydir. Burası da böyle. Karşıda Olaf şeyleri var. Buradan ne görülüyordu? İstatistik bir şey gözüküyor mu? Şu ne? Altın. Altında çok iyiymişim. Hasar bakımından da zaten A D C'den sonra ikinci sırada geliyorum. Karşıda benim hepsi altımda kalıyor. Böyle diyelim. Hastaydım. Kusura bakmayın. Şimdi tekrar görüşmek üzere diyeyim. Bay bay.